Merhaba Hatay, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bakın Ekim'de kurul karar sayısı 75 olarak belirtmişsiniz. Şimdi ben şeyi açtığımda, dosya incelemelerini açtığımda buradaki karar sayısını saydığımda ki Eylül kararları da var. Eylül kararları olmayacak. Eylül kararlarının hepsini silmem lazım. Bunların hiç olmaması lazım. Gördünüz mü? Ekim ayının şeyi bu. Ekim kararlarını süzdüğümde bakın burada 62 tane <coughs> Ekim kararı var. 62 karar. Aynı zamanda bunun karar tarihi ve gündem tarihinin de olması lazım. Şeyine sayısına bakarsak 28'inde olduğu belli. Ben 28'i diyorum. Gündem raporu belli olmadığı için orada 28 yazmak zorunda kalıyorum. Şimdi bu birinci husus. Şimdi 75 tane kararın burada hepsini görmemiz lazım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Burada 62 tane karar var. 62. Demek ki 13 karar eksik. Onu bir doldurmanızı isteyeceğim sizden birinci aşamada. İkinci aşamaya bakalım. Kurula yönelik başvurular K. Ekim ayının kurula yönelik başvuru. Burada bir boşluk var. Bu boş değildir ya. Yani bunun geldiği bir zaman vardır mutlaka. Bunların boş olmaması lazım hocam. Bakın bu boşların hiçbirinin olmaması lazım. Görüyor musunuz? Bu siz tespiti varsa boş olabilir. Yani şurada siz tespit yapmışsınız. Ama bakın burada boş. Böyle olmaması lazım. Bunun mutlaka girdiği bir tarih vardır. Şimdi 2020'nin Ekim ayı ve kurul kararı, kurula yönelik dosyalar. Aşağıya iniyorum. Tabi bu eksik. Yani eksik olduğu için. Bakın 55. Siz burada 78 demişsiniz. 55'in üzerine 13 eklesek ne yapar? 68 mi eder? 13 sizin eksik bulduğunuz kurul dosyaları. Tabi bunun doğru rakamını bilmemiz şu aşamada mümkün değil. Buna sizin bakmanız lazım. Anlatabiliyorum herhalde. Bu bence daha aydınlatıcı olmuştur. Kolay gelsin. Bu da karar alınmadıysa tabii.
Başka bir husus yok herhalde. Yani müdürlüğü de ona göre yaparsınız. Aynı şekilde. Ara karar üretilen 3 varsa kurul kararıyla sonuçlanan 72'dir. Yani ara karar 3, 75 tane. Bu 72 olması lazım toplam 75 karar alındığına göre. Şimdilik bu kadar. Revizyon bekliyorum. Kolay gelsin.